Yarım asrı aşkın süredir ısmarlama terzilik yapan Reşat Yoğurtçu, aynı zamanda bu mesleğin son temsilcilerinden. İzmir Basmane'deki küçük dükkanında mesleğini icra ederken bir yandan da müşterileriyle olan anılarını yaşatan Reşat Yoğurtçu, adeta zamana karşı direniyor.
bin dokuz yüz elli bir senesinde tekrar Bodrum'a geldik. Bodrum'a geldiğimiz vakit rahmetli annem benim okumamı isterdi, subay olmamı isterdi. E, abim terzi olduğu için Alsancak'ta İzmir'e daha evvelden gelmişti abim. Teyzem raya girdi, dedi al yanına. Neyse bizi hem de futbolu sevdiğim için seni hem altı ayda oynatırım hem de terzi olursun, beni kandırdılar. Neyse terziliğe başladık.
Kullandığı eski tipte araçlarla dikkat çeken Reşat Yoğurtçu, mesleğini bir sanat olarak gördüğünü ve kendisi için bir yol gösterici olduğunu dile getirdi.
Yani meslek bir nevi sanat demek, her şeyi gösteriyor insana. Yolu gösteriyor, açıyor. Asya'da da çok rahat ettim meslek için. Ondan sonra onlar da beğendiler herhalde. Subaydan aldılar, depoyu yaptılar beni. Birçok şeyler geçti başımdan. İşte böyle çocuklar.
Mesleğinin zor olduğunu ve artık kimsenin bu mesleği yapmadığını söyleyen Reşat Yoğurtçu, kendisinin de artık sadece tanıdıklarına özel dikim yaptığını belirtti.
Herkes yapamıyor. Ben de yavaş yavaş bu işi yavaş yavaş yapıyorum işte. Gelen gidenler. Tanıdıklara yapıyorum elbiseler artık bundan sonra. Tanımadığım insanlara yapmıyorum.